Filmini, dizisini.
Yo, niye izleyeyim?
Kanka gözünü seveyim. Bir bin
Çok
Olmamışmışım ben anlamadım.
kanka bin bölümün üstünde animesi var. Sen diyorsun ki Netflix şeyini izle.
Adaptasyonla.
Serisini izle.
vallahi çok güzel. İzleyin bence Cahit. Gerçekten güzel yani.
Kanka, One Piece izledin mi? One Piece izledin mi?
İzlemedim animesini.
Tamam, bitti. O zaman yorum hakkın yok.
Aga be.
Adamlar Last Pick'ten Ivern Jungle aldı biliyorsun değil mi?
Evet.
Ya karşısı Rengar'ınız, Rengar'ları iyiyse G G, değilse
Yok be, Rengar'ı yeriz gibi geliyor.
Ivern, T F, Ezreal.
Yo, biz Rengar'ı niye yenemeyeceğiz biliyor musun? Braum gidecek. Ivern'ın düz vuruş atmaya çalışacak. Rengar o sırada düz vuruş atacak hepimize. Akşam şimdi o matchup'ı yenemiyor mu? Öyle mi diyorsun sen bana?
Yenebilir. Matchup'ı yenebilir. Belli bir yere kadar.
Ninja tabi alsa yenemiyor mu o Rengar'ı?
Hayır.
Damage'ini yok, yok ediyor Ninja tabi çünkü.
A- aynısı Rengar için de geçerli. Ne yapıyor?
Adam yürüdü benim mavimi ward atmaya karar verdi. Ne vardı yok bunun. Ben smite tip clear'e devam ediyorum. Sonra şey yap. Bizim bot lane de dayak yiyor. Ha işin komiği e, support iki level oldu, A D carry olamadı. Senin rakibin base mi atıyor? Kule altımı deniliyor.
Kule altında duruyor şu an.
Ve Ivern arkasını cover'a geldi.
Hı hı. Jungle Gap iliklerime kadar hissediyorum.
Normal. Jungle benim. Sana gank atacağım diye umut veriyorum. Daha onu fark etmedin.
Fark etmediğimi mi sanıyorsun? Sanarsın ki sanki ilk defa oyun oyunu giriyorum seninle.
<laughs> Burası vardı. Oo, bizimkilere bok kokuyor orada. Bu bot lane bok kokuyor, haberin olsun. Bak adamlar oraya bir tane girişe ward atıyor. Gank atılmıyor. Bitiyor oyun. Sonra gidecekler arkaya da ward atacaklar. Yine atılmıyor. Siz wardlarınızı koridor için harcatmıyorsanız bu koridor nasıl bu kadar rahat geçebiliyor adamlar için? Uzaktan ses alıyor herhalde.
Senin blue tarafı clear'lı olduğu için galiba yanaşmıyor senin tarafa.
Dalsan ne oluyor dümdüz?
Dalabilirsin.
Daha da. Tamam. Flash'ından force attık.
Git bir tane de stack al. Ha.
Temiz. Senin için ward atıyorum şuraya. Ad- adam burada bana da oluyor. Flash yok. Bu düz vura vura kayıtlamaya çalışacak bizi.
Bir tane ya anlık.
Hmm, yapacak bir şey yok. Bizim top lane o kadar ezik ki adamın flash'ını almadan ölmüş.
Yap. Biliyorum.
Pozitif düşünelim. Twisted Fate'in flash'ı yok. Hadi iyisin lan. Sen ne oynadığımı son otuz oyunda attım ilk gank bu.
Öyle.
<laughs> Hadi iyisin bak, iyisin. A D carry, A D carry ölecek güç gösterisini verecek bu arada. Durduğu cana bir baksana bot lane'in bir saniye bakıp.
Belki dodge'layabileceğine inanıyordu.
Hayır, rakibin canı da az değil. Bir dalga kaçırmayı kabul etmesi lazım o canda. Ha, arabada değil mesela. Önemli değil ki altı C S. Yapacağım bir şey yok. Eziksin. O yüzden bir daha kaçırmayı kabul ediyorsun. Takımının kazanmasını ümit ediyorsun. Sen ne zaman alt oluyorsun?
Bu wave'de. Ee, bel belki. Belki.
Belki.
Sen çünkü X P'mi de aldın biraz. Ondan dolayı olamayabilirim.
Ucundan fight çıktı.
Twist altı. Twist altı.
Bot lane'e bakabilir bu arada.
Ben de altıyım. Bakın.
Bot lane'e bakmak lazım.
Bota yürümeye başladım ben. Bota gidiyor bile o adam.
Hı hı. Öldü bizimki. Tıklayamadık. Ölmeyin lan. Flash'ı varmış. İnanabiliyor musun ya?
Skill'lerim yok benim öylesine. Wave almak için yürüyorum.
Ezreal'in flash'ı yok. Ezreal'in flash'ı varmış. İnanabiliyor musun ya? Bizim Buran bitkinlik e, flash'ı varken öldü de o yüzden sormak istiyorum. Ezreal ölmemek için flash attı da. İnanabiliyor musun diyorum.
Anla ki. Dekoratif summoner'lar diyoruz buna. Bak bak teleport yerine Ghost'u aldı, dümdüz koşacak şimdi.
Bot lane'i daima atsaydık base attın da. Yani hiçbir şey yapılmaz buradan.
Resetim okeydi.
Ha, adam devam ediyor.
Ve benim manam da yoktu.
Flash yok. Adamın ölmesi gerekiyor artık burada. En sevdiğim. Ben de azıyım. Aa! Tipe bak! Flash bitkinlik attı.
Böcek böcek.
Ha, akşam mı orada? Yok, Ivern oradaymış.
Hayır.
Tamam. Ben base'e gidiyorum ya. Ama biraz adamı vursam dönüşeceğim. Form alacağım. Buna, buna gank, gank atmam gerekiyor da. Ha, dümdüz adam X P bile almak istemiyor ki, ne yapayım yani. Formumu rica ediyorum ver. İki tane yük aldım bak. Vermeyeceğine inandığım için. Vermedi. Mid'e doğru geliyorum. Mid'e damage atacağım, form alacağım. Dive atarız. Senin ultin de geliyor.
Hayır.
Nereye gidiyor? Flash yok hala ya.
Yürüyor.
Hmm.
Aha.
Güzel şakaydı. Ama Kuletin Doja'nın için resetlenmedi. Ay şey oldu. Hmm, at, kule, kule resetlendi, o yüzden bir şey olmadı. Bez atalım. Ivern'e ping diyor. Yapabileceğim bir şey olmadı, ben bu adamı nasıl açıklayabilirim ki orada? Böcek alıyor bu arada. Ne diyorsun? Ben dönüşüp gelsem iki tane, bir tane böceği at, bir böceği alsak.
Yürüyorsan yürürüm.
Buram var aslında. Dümdüz adamlar iki versus bir kalıyor. Ben de yürüyorum. Rengar da geliyor.
Rengar da var orada.
Kesiyoruz kesiyoruz. Samslar yok. Bu adam öncelikli. Tamam. Kaybettik. Sadece Braum'un demeyişi yüzünden. Yapacak bir şey yok. Ben niye Braum'a inanıyorum ki? Clear atsak daha iyi. İnandırıyor. Adam çok ping atıyor. Bunların fikirleri önemsiz aslında. Dümdüz şöyle hepsini mute atsak daha mantıklı. Sen dışında herkes hepsini mute hak ediyor. Boss side'e doğru yürüyor. Bizim A D carry ölmez herhalde değil mi ona? Göre göre gidiyor da o yüzden diyorum.
Ölmemeli.
Mid barikatı vurabilirdin aslında.
sekiz. Hayır, Rengar'ın ultisi var.
Aldı eşya görüyor musun Rengar'ın?
Umurum dışı.
Ha, Ivern de geliyor yavaş yavaş yavaş. O adamın flash'ı var bu arada. Flash'ını force atamadım. Ivern de geliyor. Hızlı oynamanız gerekiyor.
Teleport attı, kaçtı.
Bot'tan iki versus bir kazanırlar. Ivern artı Rengar geliyor. İkisi birlikte geliyor. İlk kule alırsak bir de şey alırsak, e, ejder stacklersek onların yanında ayakkabı bizim olabiliyor. Ejder istiyorsa herhalde Braum T P attı. Slow direnci ve hareket hızı. Ucucuna arkana bakmadan kaçma imkanı sağlıyor bu sana. Nasıl?
Ha, slow direnci evet sağlıyor da hareket hızı pek bir işe yaradığını sanmıyorum burada.
Fight dışı. Braum, Braum ignore'da. Bot dayı bence burası.
Yetişmiyor. Bot dive mı? Atabileceğiz mi? Kötü oluyor bura. Yaşıyor.
Lucian insan olsaydı yaşamazdı. Bir de acele ettik. Ben sadece bir double atıp poklamaya çalıştım ya. Söylemem gerekiyordu onu herhalde.
Evet, çünkü dive'lıyorum dedikten sonra hiçbir şey denenmedi. Kolu verilmedi bana.
Neyse sen sen ölmeden öyle düşün. Braum niye midde mesela? Hani Braum niye takımla oynamıyor mesela?
Bilmiyorum.
Biz niye Braum'la oynamak zorundayız oyunu?
Ben gözüktüm ya. Şaka gibi Twisted Fate ultisi geldi ya. iki kill alabileceğim pozisyonda. Gene benle oynamayan bir tane supportum var oyunda. Ben dışında herkes oynamaya karar veriyor. Oyun bitiminin sonunda neden jungle'ımız işe yaramıyor? Niye acaba? Rengar almış baş haritasını sağa sola atıyor. Bizim adam agresif oynuyor. Takip mi ediyoruz? Ne diyoruz herhalde?
Takip edeceğiz. Yani o kadar.
Bak hala bana deniyor. Kill boşa gitmedi. Ama ilk clear kaybettik toptan.
Evet.
Bu, bu, bu neyin makrosu bu arada?
Araba boşa gitti.
Neden midde dört kişiyiz?
Akshan topa gidemiyor. Bu, bu. Hani o oyunda makro yok. Akshan dümdüz topa gidemiyor.
Hmm. Akshan o tipim. Hemen bir çekleyelim.
Muhtemelen.
Ee, Malphite de oynuyor. T P'mişinizden arkanızda. Ne kadar üzücü.
Aha.
Arkada ward bırakarak oyun oynuyormuşuz. Ama ben ufak bir şey diyeceğim. Birlikte kuleye vuruyorsunuz iyi hoş da rakip doğunca, rakip doğmaya başlayınca kapanacak ya. Çıkmanız gerekmiyor muydu?
Şey, e, mid lane benim ya. Gidip tıklayacağım ben oraya.
Ölme. Rengar'ı range veriyor atlasın diye. Ey çok güzel. Seni escortlayacağım ya. <sighs> Kafamın bitkinlik yiyorum ya. Seraphine cover'a gelmiş.
Buraya vurabiliyorum anlaşılan ki. Local gold aldık. Bu wave'e vuramayabilirim.
Ben Ejder'in ne işe yaradığını bilmiyorum. Sen biliyor musun? Okyanus bile somulu veririz, ölürüz, ölürüz şimdi. Gerek yok bence.
Okyanus için ölünürüm oğlum. Tıkla geri. Tıkla geri, at full clear'ı.
Rengar'ı kesmem gerekiyor benim aslında top side olabilir vakit.
Deneyebiliriz.
Vakit kaybı da olabilir ya. Ormanın, orman var, orman da önemli herhalde.
Maalesef top lane'e forcelanmış, forcelanmış durumdayım artık.
T P'in var, öyle düşün. Kullanılmayacak bir T P.
Ha yani.
Aslında ben çok güçlüyüm. Pozisyon iyi olursa fight atabiliriz. Ne diyorsun? Şu arkadan bassam.
Oynarım diyorsan oyna. Ben, ben oraya yürüyemiyorum şu an. Peki yürünebilirdik.
Tekledim ben bunu.
Okay, sure. Oynayak o zaman.
Ona mı engage? O da olur.
Buna engage. Bedava kill.
Ejder'i oynayamıyorum ya. Ona da bakmak lazım da. O Ezreal ya. Rengar gelip kesebilir şimdi. Önümde daha çıktığı için karakterim yanlış yürüyordu. Ölebilirdim.
Rengar ulti açtı bir de. Yürü. Seninleyim. Rengar'ın ulti açtığını Akshan W'nun ne işe yaradığını bilmiyor. Rengar seni avlayacak muhtemelen.
Flash attım. Şurada. İçeride. Sen çalmayayım bunu. Last atmadım. Geliyorum da olmadı herhalde.
Flash yok, ultisi yok.
Bizim takımda kim eksik oyunda?
A D C, support.
Sadece A D A D carry support olamaz ya.
Kanka top, top lane'in de Akshan.
Ee, ulti bakıyor. Tıklayamadım oraya. Ultim yok. Öldüm ya. Bizim Lucian'da...
Ya bu, bu arada çok, çok mutluyum ben.
Hı.
Bilmem biliyor musun? yedi tane asistim var.
Hmm.
Karşımdaki adam bir item önümde yedi asistim yüzünden. Bir de T Twisted Fate oynuyor adam.
Hmm. Sana işin üzücü kısmını söyleyeyim mi? Hepsi o Braum'un yüzünden. Belki seni daha fazla kastırabilirdim de. Braum biraz şeydi. Rakipten, yani rakipten mi bizim takımdan olduğunu anlamaya çalıştı. Sonra anlayamadı. En, en kötü saat katem dedi. İşe yaradı yani.
Öleceğim ben. Yani herhangi bir yardım. C C'm adam dümdüz combo attı.
Vuruyoruz.
Statik alsa daha az alırdı diyorsun.
Hayır. Statik alsa daha da kötüydü. Malum stat olarak Kraken statiğin çok üstünde bir item.
Ben bunu aldım aradan. Tek attım. Adam şey ee, kesmek önemli bu arada. Kanka şuraya yürüseniz de adamları sıkıştıralım, bence çok mantıklı bir fikir. O yüzden diyorum da. Atakan alabiliriz şimdi. Ama ondan önce de Ejder alabilirim. Ben takım inanmıyorum. Beni öldürtecekler Atakan'la. Rengar ulti basıp. Yardım lazım. Cover atsan da olur. Adamlar gelmesin ölürüz çünkü. Çok güçlüyüz. Akşam vurmuyor.
Farkındayım. Akşam vurmuyor evet. Çünkü Akşam kill alacak. Alsın.
Rengar, Rengar, Rengar. Bunu kesmek lazım. Bütün killleri last atıyorum.
Burada ölmem ko- aşırı komik olurdu.
Bütün killleri last atıyorum.
Ha, taşıyacaksın elbet.
Yani bunların ki, bunun, bunların kill almasındansa benim kill alıp taşıma ihtimalim daha yüksek.
Taşıyamazsan sıkıntı çok büyük.
Olsun.
Evet.
Senin de kill alman gerekiyor da.
Alamıyorum kanka.
Damage yok daha sende de.
De damage bende var. Bana kalmıyor.
Kesinlikle sebebi buram.
Ve biraz biraz fazla shield var bir de adamlarda. Alameti kaçırdı.
Bir de se sebebi buram değil mi?
Alameti buralar. Bro, brom direkt kokuyor ya.
<laughs> Hayır. Adam ölüyorum yanına şifa atamıyor.
Kanka kokuyor adam.
<laughs> Bari erken şifa at. Mesela ben support oynuyorum, tamam, bizim elli iki düz vuruş vuruyor ya. Basıyorum şifayı, bir tane daha vursun.
O kadar.
<laughs> Bakıyorum canı yarıdan az. E basayım zaten işe yarayacak o şifa. Benim bez atmam gerekiyor. Bez de çok güçlü. Ama Buram fight arıyor. Koşuyorum da oraya. Dayanır mı Buram ya?
Dayanıyor gibi de bilmiyorum.
Zor gibi.
Kili istedim. O, o kadar kili istedim.
Aa, dirildim. Dirildim. Bir şey olmaz. Önemli değil. Oyunun temposu bozulmuyor benim gözümde. Eğer o kill istemeseydim burada kill alabiliyordum. Enti.
Anladık.
Enti.
Benim adam ileri dash attı.
O zaten. Aslında Buram tek başına görüş alıyordu. Deniyor, deniyor.
Evet.
Ama tek başına deniyor. Sıkıntı orada. Bence buraya biri vurmaya gelir.
Elbet.
Vardı isterler. Kırmıyorum bilerek. Ezreal'a bak, Ezreal ne kadar safe oynuyor. Dalmayacağım ki sana, bekleyeceğim. Bu arada kırmaya ge- gelmek isteyenini keseceğim. T P'ni var, geldim de. Zhonya'mış bu da.
Basacağım aşağıya.
Rakshan da geldi de. Sen de birlikte oynuyorsun. Rengar'ın ultisi de var burada.
Senin kesebiliyor olman lazım.
Çok fazla Zhonya var. Çok fazla Zhonya var. Bak normal bir Zhonya sayısı yok rakipte.
Kaç? İki tane var. Üç tane varmış.
No, no, normal bir Zhonya sayısı yok. Normal bir zırh sayısı da yok. Bizim takım oyunda yok çünkü.
Bizim takımda üç tane A D var. Oyundaki tek A P benim ve killim yok.
Evet, tamamen sebebi Buram. Bütün sebebi e, supportları atabiliriz. Normalde support oynamasam jungle atardım da. <laughs> Hani jungle oynamasam.
Ben de jungle olduğunu çok iyi biliyorum.
Hadi fast check atacaksınız. Tamam, bitti. Yapacak bir şey yok. Adamların Zhonya'ları yok artık. Fight'ta bana ölmemek için yırtınıyorlar. Nash bu arada burası.
T F'in Zhonya'sı var bu arada.
Kimin?
T F'in.
O, ona dalmadım ki. O benim ultime saklıyor.
Tamam. Yani,
Adam öldü ama hala bana saklıyor.
haberin olsun.
Biliyorum. Ama işin komiğini biliyor musun? Adam öldü Zhonya'sı varken. Mid'den bottan kuşatmak lazım da. Takım kuşatmanın K'sini bilmiyor diye düşünüyorum.
Onun için eşek gibi fight atıyoruz.
Dümdüz dalabiliriz de adamlar yakalarlar. T F poke attım. Ucundan. altı yüz damage. Yengeç yok. Kule alıp çıkmak var.
Diyor ben oraya girmiyorum.
Güzel, bizim takımdan kimse yemedi. Ne yapıyor bu? Ben gene kite smite diyorum.
Flash var. Gene Zhonya var.
Bir şey değil takım. Bir şey değil takım.
Bir şey değil, bir şey değil. Gay gayet iyi, gayet iyi. Nasıl da taşınmak?
Taşınmak mı?
yirmi üç kilo almış.
So?
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Kim başlattı bu killleri? Kim başlattı bu killleri? Ben başlattım.
Bro. <laughs>
Bro'mun başlattığı şeyi ben biliyorum.